Bir Tarif Ver kanalından herkese merhaba. Orijinal tarifiyle şambali tatlısı yapıyoruz. iki yüz elli mililitre ılık süt üzerine bir buçuk su bardağı şeker ilave edip karıştırıyoruz. Ayrı bir kapta üç buçuk su bardağı irmik ile bir tatlı kaşığı karbonatı karıştırıyoruz. Sütlü karışımı irmikli karışıma ekleyip güzelce karıştıralım. Üzerini hava almayacak şekilde streç filmle kapatıp buzdolabında bir gece bekletelim. Bekleyen karışımı biraz yoğurup pişireceğimiz tepsiye alalım. Ben yirmi dörde otuz beş ebatında alüminyum bir tepsi kullandım. Üzerini pürüzsüz olacak şekilde düzleyelim. Tatlıyı nasıl dilimlemek istiyorsak hafifçe iz çıkaralım. Esas tarifinde yer fıstığıyla süslenen bu tatlıda ben bu seferlik fındık kullandım. Lezzetinde değişkenlik olmadı. yüz yetmiş santigrat derecede önceden ısıtılmış fırında otuz otuz beş dakika pişirelim. O pişerken şerbet yapmaya geçebiliriz. Şerbet için üç su bardağı şeker ve üç su bardağı suyu karıştırıp üzerine de bir dilim limon ekliyoruz. Ve beş dakika kaynatalım. Şambali fırından çıkınca iz bıraktığımız yerlerden dilimleyelim.
Sıcak haldeyken sıcak şerbeti üzerine ekleyelim. Şerbetin hepsini üzerine ilave edin. üç saat kadar buzdolabında dinlenmesi yeterli. Bekledikçe güzelleşen bu tatlıyı mutlaka deneyin. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Afiyet olsun.